Bu yalanlardan etkilenen ve Müslüman olarak doğmuş evlatlarımızın da YouTube ve TikTok gibi medya organları üzerinden yayınlanan uzaylı tanrı tapıcılığı misyonuna ait bu programlara rast geldiklerinde ellerindeki telefonlardan bu saçmalıkları izler izlemez ateizm, deizm, gnostizm, panteizm ve İslam ezoterizmi fikrine bağlı olarak uzaylı anunnaki tanrılar ve Nazi hikayesi olan Galaktik Federasyon tanrıcıkları hikayelerine inandırmak için ortaya atılan diğer teoriler sayesinde New Age akımı ve buna benzeri birçok inançlara meyil etmekle beraber sözde vahiy aldıklarını da dile getiren satanik lusiferizm içerikli evrene tapma, evrenin bir bütünü olduğuna inanarak sözde düşüncelerini tezahür ettiren mistikler olacaklarına, yani sözde Tanrı parçacığı taşıyan ya da tanrıcıkların avatarları olan kişiler olduklarına inandırma şirk fikirlerini benimseten bu sapkın inançlara meyil eden evlatlarımız mevcuttur. Şöyle bir düşünsenize değerli dostlar. Ola ki bu iddiaları ortaya atan kendi mantıklarına göre haklı olsun.